Evet arkadaşlar, metal kulübemizi bitirdik. Ee, kulübe iki kişi olması lazım arkadaşlar. Çünkü tutmanız gerekiyor bir taraftan. Ee, birisinin tutması lazım e, montaj yaparken. İki kişi yapıyor ve iki gün sürüyor. Ee, bunları hesaplamanız lazım. Başka alet olaraktan bir tane e, akülü matkap yeterli. Bir de bazen vidaları tutmak için e, bu penselerden, pense veya bu aletlerden lazım. Onun dışında da başka bir şey gerekmiyor. Ama iki kişi iki gün hesaplamanız lazım. Bu şekilde de bitti kulübemiz. Burası da böyle. Şurada kapılarımız var. Ee, aslında tam bitmedi. Bir tek bu tabanına yapacağımız metaller var. Onları yapacağız. Bir de e, şurayı düzeltmemiz lazım. Toprağı düz yapmamız lazım. Onun dışında bir şey de kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde hazır kulübemiz. Bir de birazcık yağlayacağız. Şeyde de gösteriyor zaten onu. Kapıları biraz yağlayın diye. Onu da yaptık mıydı? Bu şekilde kulübemiz hazır arkadaşlar. Ee, eksik olan taraf da şurada. Göstereyim ben size. Şurada metallerimiz var zaten. Şurada da var parçamız. Vidalarımız da var. Şunları yapacağız. Şu şeyleri yaparaktan e, alt tarafa burada monte ediyoruz. Hem alttan da tutmuş oluyor kulübemizi. Ve üzerine de buralara da taş döşüyoruz tekrardan veya tahta gibi bir şey. Bu şekilde kullanıyoruz. Kulübemizin özellikleri de burada arkadaşlar. E, markası Juskys. Bir değişik marka daha var. M, büyüklüğü M. Pultak diyor. Yani e, üzeri boya şeylerini söylüyor. E, ebatları da iki metreye on üç santime yüz otuz santim. Boyu da bir yetmiş üç. Bu şekilde şey yapılabiliyor. Teknik özellikleri de bu şekilde arkadaşlar. Böylece kulübemizi bitirmiş olduk. Yani buraya koyup içine alet edevatlarınızı koyabilirsiniz. Ee, fazla şeyleriniz varsa içeriden buraya da kullanabilirsiniz o şekilde. Videonun devamında metal evin kurulum çalışmalarını izleyebilirsiniz arkadaşlar.
İlk önce taban demirlerini monte ediyoruz arkadaşlar. İskeleti oluşturuyoruz. Buraya mı girecek?
Ha, bu kadar.
İki tane. Öbürkü?
Aynı şey.
Çok şey yapma.
Hmm.
Yalan yapıyor. Şunu şeyi ayarla.
O alakası yok, şey yapma.
Hı, tamam, çok da şey yapma. Da gene de dikkat edeceksin.
Dönüyor zaten. Hı.
Hı. Şimdi öbür ucu mu? Dört tane diyor.
Üç. İki tane. Bunlar geliyor. S A dört und fünf. S A vier, fünf. Şu yandan mı şey yapayım?
Ayarını kaçırma, belki ileride birbirine denk geliyordur. O yüzden aynı yere yap. Öbürkü, öbürkü de mi öyle? Ee, bu doğru herhalde. Bunu doğru yapmışız.
Doğru ya.
Olsa bakardım.
Deliklerini getir.
Ters. Çıkar.
Zum Schnee
Hı?
Das ist
Buldun mu? Şu mu yoksa şu? Şunlar mı?
Bu herhalde. Bu yeşil. Ya.
Hı?
Şuraya geliyor.
Hangisi? Elimdeki mi yoksa?
Hangisi?
Şurada. B M A yedi. A yedi. B M A yedi.
Şu köşeye atıyorum.
At. Ha böyle içine mi geliyormuş? Hmm, tamam.
Hı.
Tutayım.
Yani ilk, ilk o üst tarafı geçiriyorum.
Hı hı.
Sonra alttan vidalıyorum. Hamza.
Şeyle mi yapacaksın? Ee,
Nein.
Önce aşağı aso.
hmm.
Ne işte Unten müsste noch welche.
Hı? Ya normal o şeyden.
Ya.
İnce. Bunlar bileş ha, şey değil, alüminyum değil.
Delik nerede?
Onu şey getirir mi? Anahtar. Sıkmak için. Sıkıyor mu öyle elle tut? Ha, oluyor mu?
Üstte de mi yapıyorduk?
Yok. Vida mı atacaktın şuraya bir tane daha? Yoksa ha attın mı iki?
O sonradan şimdi bırakırsan tutuyor mu?
İki vida atmışım, tamam.
Bıraktım.
Ha. Yemek vakti. Şimdi. Şey masada yapalım ama.
Şöyle. Böyle değil.
Hı?
Delikleri uymuyor.
Resme bakarak yap da. Sana burası şey. Resim. B N A on bir.
Böyle. Böyle. Sonra bir de şuradan.
Hangi B N A on bir?
Böyle işte. Başka türlü olmuyor. Delikleri şey olmuyor. Hangi vidayla?
Dur bir dakika, bu şey olmadı olmadı. Baksana.
Ne olmadı?
Tam oturmadı bu şey yapalım.
Ne oturmadı?
Ye sen ye. Al. Ye.
Junge,
Ne?
Bro.
Das ist doch falsch rum, wie du hältst, ne?
Nein, ist es nicht.
Warum ist hier andersrum?
Junge, meinte ich doch, hä?
Warte.
Bro, you don't have Ahnung, bro.
Aber
Bu niye böyle?
nasıl şey yapıyoruz?
Hangisi?
Leave it like this, man.
Şurası kısa gözüküyor. Şurası uzun.
Leave it like this.
Şuraya bir vida atlıyor. Şuraya iki.
Şeye bakmak lazım. İsimlerine bak. B M sieben.
A sieben A. Hmm.
İşte.
Bunu yanlış yaptık. Şuraya. Hı.
Evet.
Kötü mü yapıyor?
Hı?
Was wird das?
Burası kısa olacakmış.
Yeah, you're right.
Plana baktık. Bir tane mi var?
Hamza komm.
Halten. Nereye geliyor?
Ortayı mı çıkar?
Önce onu, onu mu çözün?
Fark etmez, yap, altı yap.
Tut bakayım. Tutuyor musun?
Tut, tutuyorum.
Tamam.
Und das hier weg?
O küçük gelecek buraya.
Tamam. Dur, dur bunu tut. Das weg.
Hm?
Das weg. Das.
Kommt das da drunter? Das hier?
Mhm.
Tutuyor musun? Ben alayım onu.
Ja, ja. Wie soll's denn gemacht werden?
Halt nicht, ihr hält zu fest. Ich kann das nicht ausrichten dann. Ja?
Şimdi
Dickes, dickes. Sehr dickes.
Dur şimdi anladım dur.
şu şeyler var, çıkıntıları.
Burada delik var. Evet.
Bunların bir tarafı düz, düz olanlar bileşin e, metalin üzerine gelecek. Biraz bombeli olanlar bu şekilde oluyor.
Stefan, was soll das? Hab ich jetzt nicht aufgeschrieben.
Çok ittiriyorsun ya.
Eine.
Warte doch.
Mutayla yap.
Hı, vidalamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar, metal kulübemizi bitirdik. Ee, kulübe iki kişi olması lazım arkadaşlar. Çünkü tutmanız gerekiyor bir taraftan. Ee, birisinin tutması lazım e, montaj yaparken. İki kişi yapıyor ve iki gün sürüyor. Ee, bunları hesaplamanız lazım. Başka alet olaraktan bir tane e, akülü matkap yeterli. Bir de bazen vidaları tutmak için e, bu penselerden, pense veya bu aletlerden lazım. Onun dışında da başka bir şey gerekmiyor. Ama Alet ve edevatlarımızı koymak için metal bir ev almak istiyoruz arkadaşlar. Ee, o yüzden onu buraya kuracağız. O yüzden burayı bir düzenlememiz lazım. Odunluğumuz var burada. Bu odunluğu da e, arka tarafa doğru çekeceğiz. Bunları da düzenlememiz lazım. E, daha sonra da metal ev için e, yer açmamız lazım. Çünkü buraya monte, monte etmek istiyoruz. İnşallah. Şu bölgeyi yeniden bir düzenleme yapacağız arkadaşlar. Su depomuzu da kenara çekeceğiz. Böyle, böylelikle metal ev için bir yer açılmış olacak.